Burada bir Pinokyo ordusu var ve bu Pinokyo ordusu her seferinde cevabını bildikleri soruları başka yarışmacılara yöneltip onları zor duruma sokmaya çalışıyorlar.
Bir önceki seremonide sana bunu dedi birisi mi söyledi demiştim Murat. Yo dedi, bu dedi bana biri söylememiş, belki benim dedi olmadığım yerlerde konuşulmuştur dedi. Dün ama öyle söylemedi.
Sadece ödülden yararlanmak istemiyorum kelimesini alıp cımbızla çekmesi de e, hiç hoş olmadı.
Bana gelip kimse algı yaratmaya çalışmasın, beni zor durumda bırakmaya çalışıp taca atmaya çalışmasın.
Büyük ödül oyunu hangi takımın olacak? Vura kıra geliyorlar. Labirentleri şaşırmayacaklar. Seramikleri kırıp finale ulaşacaklar. Labirent atladı. Nagihan labirente atladı. Yönlerini şaşırdılar. Her şey karıştı.